Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hayatı yirmi altıncı bölüm.
Önce Hazreti Abbas söz aldı. Medineli Müslümanlara hitaben, Allah Resulü'nü koruma hususunda kendilerine güvenleri varsa bu işe girişmeleri, aksi takdirde daha şimdiden bu işten vazgeçmeleri gerektiğini belirten bir konuşma yaptı. Ancak Medineli Müslümanlar bizzat Resulullah'ın konuşmasını istiyorlardı. Ya Resulallah, sen de konuş. Kendin ve Rabbin için arzu ettiğin ahdi al dediler. O esnada Medineli Müslümanların önderi durumunda olan Esad bin Zürare Hazretleri Resulullah'tan konuşmak için müsaade aldı ve Ya Resulallah dedi. Her davetin bir yolu var. O yol ya kolay olur ya da zor. Bugün senin yaptığın davet insanların çok zor kabul edecekleri çetin bir davettir. Sen bizi takip ettiğimiz dini bırakmaya ve kendi dinine tabi olmaya davet ettin. Bu çok güç ve zor bir işti. Buna rağmen biz bu teklifini kabul ettik. Biz yurdumuzda şerefli ve her tecavüzden korunmuş, orada değil kavminden ayrılan ve amcaları tarafından düşmanlarına teslim edilmek istenilen bir zatın, hatta kendimizden başka hiçbir kimsenin de hakim olmak için göz dikmeyeceği bir cemaattik. Bu çok zor iş olduğu halde biz senin bu yoldaki teklifini de kabul ettik. Halbuki bütün bunlar Allah-u Teala doğru yolu bulma azmini ve sonunda hayra ulaşma ümidini ihsan etmedikçe, insanların hiç de hoşlanacakları şeylerden değildi. Fakat biz bunları dillerimizde ikrar, kalbimizde tasdik, ellerimizi uzatmak suretiyle kabul ettik. Allah'tan getirdiklerine bilerek ve inanarak sana biat ediyoruz. Biz Rabbimize ve Rabbine biat ediyoruz. Allah'ın kudret eli ellerimizin üzerindedir. Kanlarımız kanınla, ellerimiz elinledir. Kendimizi, evlatlarımızı, kadınlarımızı esirgeyip koruduğumuz şeylerden seni de esirgeyip koruyacağız. Eğer bu ahdimizi bozarsak, Allah'ın ahdini bozan bedbaht insanlar olalım. Esad bin Zürare Hazretleri konuşmasının sonunu şöyle bağladı. Ya Resulallah, kendin için arzu ettiğin ahdini bizden al. Rabbin içinde istediğin şartı koş. Resul Ekrem Efendimiz önce onlara Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetler okudu. Onları Allah'a davet, İslamiyet'e teşvik ettikten sonra kendisi ve Rabbi için arzu ettiği hususları şöyle sıraladı.
Yüce Allah için size söyleyeceğim şartım şudur. Ona hiçbir şeyi eş ve ortak koşmadan ibadet etmenizdir. Namazı kılmanız, zekatı vermenizdir. Kendim için isteyeceğim ise şudur. Allah'ın peygamberi olduğuma şehadet etmenizdir. Kendinizi, çocuklarınızı, kadınlarınızı koruduğunuz şeylerden beni de korumanızdır. Bu sırada Abdullah bin Ravaha söz alarak, Ya Resulallah, bunları söylediğiniz tarzda yaparsak bize ne var diye sordu. Resul-i Ekrem, cennet var diye cevap verdi. Bu cevabı alınca gözlerinde parlayan pırıl pırıl sevinçlerini, o halde bu kazançlı ve karlı bir alışveriştir diyerek sözleriyle de teyit ettiler. Sonra Peygamber Efendimiz'e, Ya Resulallah, sana ne yolda biat edelim, söz verelim diye sordular. Resul-i Ekrem Efendimiz, Allah'tan başka ilah bulunmadığına ve benim de Allah'ın Resulü olduğuma şehadet getirerek namazı kılacağınıza, zekatı vereceğinize, neşeli neşesiz zamanlarınızda sözlerime itaat edeceğinize, emirlerime tamamıyla boyun eğeceğinize, darlıkta ve varlıkta da muhtaçlara yardımda bulunacağınıza, hiçbir kınayıcının kınamasından korkmaksızın Allah yolunda, Allah için hak ve gerçeği söyleyeceğinize, iyiliği emredip kötülükten alıkoyacağınıza biat etmeli. Bana kesin söz vermelisiniz. Şahsıma gelince, bana her yönden yardım edeceğinize, yanınıza vardığımda kendinizi, kadınlarınızı ve çocuklarınızı esirgeyip koruduğunuz şeylerden, beni de esirgeyip koruyacağınıza kati söz vermelisiniz dedi. Bundan sonra Resul-i Kibriya Efendimiz onlara, aranızdan her hususta kavimlerinin benim yanımda temsilci olacak on iki kişi seçiniz. Musa da İsrailoğullarından on iki temsilci almıştı buyurdu. Medineli Müslümanlar Hazreç kabilesinden dokuz, Evslilerden üç temsilci seçtiler. Hazreçlilerden seçilen zatlar şunlardı: Ebu Umame, Esad bin Zurare, Sa'd bin Rebi, Rafi bin Malik, Abdullah bin Ravaha, Abdullah bin Amr, Bera bin Marur, Sa'd bin Ubade, Ubade bin Samit, Münzir bin Amr radıyallahu anhum. Evslileri ise şu zatlar temsil edecekti: Usayd bin Hudayr, Said bin Hayseme, Ebul Haysem bin Malik, Tayyihan.
Bu temsilcilerin hepsi de Medine'nin ileri gelen hatırı sayılır kimseleri ve okuma yazmasını bilen alim zatlardı. Peygamber Efendimiz seçilen temsilcilere şöyle dedi. Havariler Meryem oğlu İsa'ya karşı kavimlerinin kefili oldukları gibi, siz de sizden olanların kefilisiniz. Ben de Mekkeli muhacirlerin kefiliyim. Onlar da evet deyip tasdik ettiler. Ayrıca Resul-i Ekrem Efendimiz on iki temsilci seçtikten sonra Esad bin Zürare Hazretlerini de seçilen on iki temsilcinin başkanı tayin etti. Temsilciler temsil ettikleri topluluklarla konuşup beyatın ehemmiyetini anlattılar ve onları Resulullah'a beyata hazırladılar. Bundan sonra Resul-i Ekrem Efendimiz mübarek ellerini uzattı. Medineliler teker teker beyat ettiler. Sadece iki kadına Efendimiz elini vermedi ve onları da kendisine beyat etmiş kabul etti. Yapılan bu beyat bir manada Medineli ve Mekkeli Müslümanlar arasında bir ittifaktı. Biat, gecenin karanlığında çağrılanların dışında kimsenin göremeyeceği tenha bir yerde cereyan etmişti. Buna rağmen biat biter bitmez kulaklarına bir ses geldi. Ey Kureyş! Muhammed ile atalarının dininden çıkmış Medineliler sizinle savaşmak için toplanıp sözleştiler. Gecenin karanlık ve sükutunu yırtan bu ses kimdi ve nereden geliyordu? Herkesi bir merak ve telaş aldı. Bu ses Münebbih bin Haccac'ın sesine benziyordu. Resul-i Ekrem bu Akabe'nin şeytanıdır dedi ve Medineli Müslümanlara da derhal konak yerlerinize dönünüz emrini verdi. O sırada Medineli Abbas bin Ubade, "Ya Resulallah" dedi. İstersen sabah olur olmaz kılıçlarımızı kınından sıyırır ve Mina'da bulunan halkın üzerine yürür, onları kılıçtan geçiririz diye konuştu. Ancak Resul-i Ekrem henüz sabır silahını kullanmakta vazifeliydi. Şöyle buyurdular. Hayır, hayır. Bize henüz bu şekilde hareket etmemiz emrolunmadı. Hepiniz yerlerinize dönünüz. Bunun üzerine Medineliler konak yerlerine döndüler. Sabah olunca durumu sezmiş bulunan Kureyşli müşrikler, kendilerince mahiyeti henüz meçhul bulunan hadiseyi tam öğrenmek üzere tahkike başladılar. Kendileri gibi putperest olan Medinelilerden sordular. Ancak onların böyle bir meseleden haberleri olmadığından dolayı yemin ederek böyle bir şey olmadı, biz böyle bir şey bilmiyoruz dediler. Medineli Müslümanlar ise doğru yolun sükut olduğunu düşünerek tek kelime konuşmuyorlardı.
Kureyşli müşrikler bu sefer Abdullah bin Übey bin Selül'e gidip sordular. O da aynı şekilde bu büyük bir iştir. Böyle bir şey olmamıştır. Söylenenler boş laf olsa gerek. Kavmim bana böyle bir şey danışmadı. Onlar Yesrib'de iken bana danışmadan hiçbir iş yapmazlardı dedi. Bunun üzerine Kureyşli müşrikler, Medineli putperestlerin bu hususta herhangi bir bilgileri olmadığı kanaatine vardılar. Şayet Resul-i Ekrem Efendimiz bu işi sizden başkasına duyurmayın dememiş olsaydı ve Medineli Müslümanlar da bu işi müşrik hemşerilerinden gizlememiş olsalardı, elbette bu olay Mekkeli müşriklerle onlar tarafından duyulacak ve kuvvetli ihtimalle orada Müslümanların başına büyük bir gaile açılacaktı. Belki de Medine'ye henüz açılmış bulunan İslamiyet için büyük bir mani ortaya çıkacaktı. Hac mevsimi sona erince Medineli Müslümanlar da yurtlarına geri dönmek üzere yola koyuldular. Medineli Müslümanların Mekke'den ayrılışlarından az zaman sonra müşrikler böyle bir anlaşmanın cereyan etmiş olduğunu öğrendiler. Derhal Müslümanları takibe koyuldular. Ancak Medineliler çoktan o civardan uzaklaşmış bulunuyorlardı. Sadece iki kişiyi yakalayabildiler. Sa'd bin Ubade ve Münzir bin Amir. Bu iki zat her nasılsa Medine kafilesinden geri kalmıştı. Daha sonra Münzir Hazretleri bir yolunu bulup ellerinden kurtuldu. Müşrikler sadece Sa'd bin Ubade'yi Mekke'ye getirdiler ve adeta hınçlarını bu sahabeden almak istercesine kendisine eza ve işkencelerde bulundular. Sonunda Sa'd bin Ubade Hazretleri kendisini daha önceden tanıyan ve Medine'den geçerken evine misafir olan iki müşrik tarafından himayeye alınarak bu işkence ve eziyetten kurtuldu. Yurtlarına dönen Medineli Müslümanlar artık dört gözle muhacirlerin ve Resul-i Zişan Efendimizin yolunu beklediler. Peygamber Efendimizin Medine'ye hicreti. Peygamber Efendimiz ile Medineli Müslümanlar arasında cereyan eden akabe biatları ve yapılan anlaşmalar, Müslümanlar önünde yepyeni, emniyetli bir saha açıyordu. İnançlarını burada serbestçe söyleyebilecek, ibadetlerini serbestçe ifa edebilecek, dinlerini korkmadan ve çekinmeden yayabileceklerdi. Çünkü Medine'nin iki güçlü kabilesi olan Evs ve Hazreç onlara kucaklarını açmış, her halükarda kendilerini koruyacaklarına ve yardımlarını esirgemeyeceklerine dair vaatte bulunmuşlardı. İslam güneşinin Medine'de bütün haşmetiyle parlayacağı şimdiden gözüküyor gibiydi.
Müşrikler Müslümanların bu emniyetli yere göç edeceklerinden endişe duyarken, Resul-i Ekrem hızla İslamlaşan bu yeni yurdun bir an evvel İslam merkezi haline gelmesi için her türlü gayreti gösteriyordu. Mekke'de oldukça nazik bir devre yaşanıyordu. Hazreti Resulullah'ın Medinelilerle anlaşma akdettiğini duyan müşrikler, Müslümanlara karşı olan zulüm ve işkencelerini daha da artırdılar. Mesele adeta bir ölüm kalım meselesi haline gelmişti. Mekke'de hayat onlar için bir azap, İçilen su, teneffüs edilen hava sanki yakıcı bir ateş olmuştu. Müslümanlar bu sıkıntılı ve acı durumlarını Peygamber Efendimiz'e arz ettiler ve hicret için izin istediler. Resul-i Ekrem ilk önce kendisine böyle bir müsaadenin henüz verilmemiş olduğunu belirtti. Ancak bu açıklamasının üzerinden daha birkaç gün geçmişti ki, sevinç içinde hicret müsaadesinin verildiğini Müslümanlara şöyle bildirdi. Sizin hicret edeceğiniz yurdun iki kara taşlık arasında hurmalık bir şehir olduğu bana gösterildi ve bildirildi. Mekke'den ayrılmak isteyen oraya gitsin. Medineli Müslüman kardeşleri ile birleşsin. Yüce Allah onları size karşı kardeş yaptı ve Medine'yi size emniyet ve huzur bulacağınız bir yurt kıldı. Görüldüğü gibi Kureyşli müşriklerin Müslümanlar üzerindeki tehdit ve baskı, İslam'ı yaşamak ve neşretmek şartıyla hayatta kalmaya imkan vermeyecek bir dereceye ulaşınca Resul-i Kibriya Efendimiz hicrete izin vermiştir. Hazreti Ayşe'nin mümin dini için Allah'a ve Resulüne hicret etmek zorunda idi. Zira dinini yaşamaktan men edilmesi korkusu vardı sözü bu durumu ifade eder. Şu halde hicret, bazı kereler yanlış olarak ifade edildiği gibi bir kaçış değil, bir arayıştır. Dinin tamamen yok edilme noktasına gelen tehdit ve tehlikelerden kurtarılarak yaşatılmasına müsait vasatın aranmasıdır. Din kendisine gaye olarak fiilen yaşanmayı tespit etmiştir. Bulunulan yerin şartları bu gayenin tahakkukuna imkan vermeyecek duruma geldiyse oradan hicret etmek şarttır. Dinen vecibedir, vazifedir. Bu duruma düşen kimseleri hicret etmediği takdirde Kur'an-ı Kerim mazur addetmiyor ve kesinlikle sorumlu tutuyor. Bunlar dinlerini yaşayabilecekleri uygun bir yer aramakla mükelleftirler. Resul-i Kibriya Efendimiz bu müsaadeden sonra dini yaşayıp neşredebilmek için müsait bir yer arama gayreti olan hicret hareketini inceden inceye düşündü.
Müslümanlara hicret ederken ihtiyatlı ve tedbirli davranmalarını sıkı sıkıya tembih etti. Müşriklerin dikkatini çekmemek için küçük gruplar halinde yola çıkmalarını tavsiye buyurdu. Peygamber Efendimizin bu müsaade ve tavsiyelerinden sonra Müslümanlar bu hareketlerine engel olacak müşriklerin dikkatlerini çekmeyecek şekilde birer ikişer veya küçük gruplar halinde Medine'nin yolunu tuttular. Herkesten önce Mekke'den Medine'ye hicret etmek üzere ayrılan sahabe Ebu Seleme İbni Abdülesed idi. İşin farkına varan Mekkeli müşrikler görebildiklerini ve yakalayabildiklerini geri çeviriyorlardı. İslam dininden vazgeçirmek için her türlü çareye başvuruyorlardı. Öyle ki gerektiğinde kadınları kocalarından ayırıyor ve kocalarıyla beraber göç etmelerine karşı çıkıyorlardı. Bazıları da hapsi boyluyordu. Fakat dahili bir harbin patlamasına sebebiyet verebilir diye kimseyi öldürme cihetine girmek istemiyorlardı. Bunun dışında akla hayale gelecek her türlü eziyet ve işkencelerle Müslümanları hicret etmekten vazgeçirmeye çalışıyorlardı. Fakat Müslümanlar kati kararlarını vermişlerdi. Ne pahasına olursa olsun Medine'ye göç edeceklerdi. Nitekim her engeli aşarak hicretlerine devam ettiler. Onlara nurlu ufuklar şimdiden gülümsüyordu. Baskı ve zulüm çemberinden kurtulup hür ufuklara doğru kanat açıyorlardı. Zaten Medine ve Medineliler de onları dört gözle bekliyordu. Sair Müslümanlar gizli gizli hicret ederken Hazreti Ömer kılıcını kuşandı, yayını, oklarını ve mızrağını alıp Kabe'ye gitti. Açıkça Kabe'yi yedi sefer tavaf etti. Orada bulunan müşriklere elebaşlarına cesaretle şöyle seslendi. İşte ben de dinimi korumak için Allah yolunda hicret ediyorum. Karısını dul bırakmak, anasını ağlatmak, çocuklarını öksüz bırakmak isteyen varsa şu vadide önüme çıksın. Bu pervasızca seslenişten sonra yirmiye yakın Müslümanla gün ortasında Medine'nin yolunu tuttu. Müşriklerden hiçbiri arkasına düşme cesaretini gösteremedi. Böylece birkaç ay içinde Müslümanların büyük bir kısmı Medine'ye yerleşmek üzere Mekke'den ayrıldı. Geride Peygamber Efendimiz Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali ile yol tedariki göremeyecek kadar yoksul olanlar, yolculuk yapmaya takati bulunmayanlar ve müşrikler tarafından hapsedilenler kaldı.
Resul-i Kibriya Efendimiz de hicret etmek niyetindeydi. Fakat bu hususta Cenab-ı Hakk'ın iznini bekliyordu. Hatta Hazreti Ebubekir Medine'ye hicret etmek arzusunu ishar ettikçe sabret. Umulur ki Allah-u Teala sana bir arkadaş ihsan eder buyurdu. Peyderpey Medine'ye hicret eden Müslümanları Evs ve Hazreç kabileleri son derece güzel karşıladılar. Kendilerine yer gösterip barındırdılar. Evli muhacirler, evli Medineli Müslümanlar tarafından misafir edildiler. Bekar muhacirler ise Kuba'da oturan bekar sahabi Sa'd bin Hayseme'ye misafir oldular. Kureyş müşrikleri hicret eden Müslümanların Medineli Müslümanlar tarafından korunduklarını, yardıma mazhar olduklarını ve onlarla birleşip kuvvetlendiklerini görünce telaşa kapıldılar. Hele Peygamberimizin de bir gün hicret edip başlarına geçeceğini, kendilerine karşı savaşabileceğini ve gerektiğinde Şam ticaret yollarını bile kesebileceğini düşününce telaşları büsbütün arttı. Derhal bu hususu görüşüp tedbir almak için Darun Nedve'de toplanmayı kararlaştırdılar. Darun Nedve, Resul-i Ekrem Efendimizin atalarından Kusay bin Ka'b'ın kapısı Kabe'ye bakan konağı idi. Kureyş ileri gelenleri mühim işlerini hep burada toplanıp konuşur, meşveret ederlerdi. Peygamber Efendimizin işini görüşmek üzere de daha önce kararlaştırdıkları günün sabahında Darun Nedve'de bir araya geldiler. Bu sırada düzgün giyimli, cin bakımlı bir ihtiyarın kapıda dikilip durduğunu gördüler. Tanımadıkları bu adama kimsin diye sordular. Necitli bir ihtiyarım diye cevap verdi. Necit o tarafta bir bölgenin adı. Böyle bir toplantının yapılacağını duymuştum. Ben de katılıp fikirlerimi söylemek istedim. Uygun görüp görmediğim tedbirler hususunda malumatlarımı beyan etmek istiyorum. Kureyşliler olur gir dediler ve onu içeri aldılar. Aslında ihtiyar insan suretine girmiş bir şeytandı. Toplantıda yüz kadar Kureyşli bulunuyordu. Alınacak karardan hemen haberleri olmasın diye Haşimoğullarından sadece İslam düşmanı Ebu Leheb alınmıştı. Muhammed için ne gibi tedbir almamız lazım diyerek meseleyi görüşmeye açtılar. Bazıları onu zincire vurup hapsettirelim fikrini ileri sürdüler. Necitli bir ihtiyar suretine girmiş olan şeytan hayır dedi. Vallahi bu görüşünüz uygun değildir. Siz onu hapsedecek olursanız bunu duyan arkadaşları üzerinize yürürler. Onu elinizden çekip alırlar. Onun telkin ve propagandası ile çoğalarak bu işte size galip gelirler. Siz başka bir tedbir düşününüz.
Bunun üzerine bazıları onu aramızdan, memleketimizden sürüp çıkartalım. Aramızdan ayrıldıktan sonra nereye giderse gitsin dediler. Necitli ihtiyar tekrar söz aldı. Vallahi hayır. Bu düşünceniz de yerinde değildir. Onun sözünün güzelliği, tatlılığını, getirdikleri ve tebliğ ettiği şeylerin insanların kalplerine hakim olup durduğunu görmüyor musunuz? Onu aranızdan kovacak olursanız, o da Arap kabileleri arasında dolaşır ve onlara hakim olur. Sonra da üzerinize yürüyerek size istediğini yapabilir. Onun için siz başka bir şey düşününüz dedi. Sonunda Ebu Cehil söz aldı ve vallahi ben onun hakkında hiçbir zaman düşünmeyeceğiniz bir tedbir düşündüm dedi. Nedir o diye sordular. Ebu Cehil fikrini şöyle açıkladı. Onu öldürmekten başka çare yoktur. Bunun için de aramızda her kabileden güçlü kuvvetli birer delikanlı seçeceğiz. Sonra da onların her birine keskin birer kılıç veririz. Hepsi birden onu vurup öldürürler. Böylece ondan kurtulmuş oluruz. Kimin öldürdüğünü de belli etmeyiz. Böyle olunca da Haşimiler bütün kabilelerle çarpışmayı göze alamazlar. Ve çarnaçar diyete razı olurlar. Biz de diyetini ödeyip meseleyi hallederiz. Necitli ihtiyar kılığına girmiş olan şeytan ileri atıldı ve en doğru fikir ve en uygun çare budur dedi. Diğerleri de Ebu Cehil'in bu görüşünü kabul ettiler ve dağıldılar. Kureyş müşrikleri Resul-i Ekrem Efendimizin vücudunu ortadan kaldırmak için kati karar almışlardı ve bunun için faaliyetlerini sürdürüyorlardı. Bu sırada Cenab-ı Hak sevgili Resulüne hicret emrini verdi. Peygamber Efendimiz Hazreti Ebubekir'in evine her gün sabah veya akşam vakitlerinde uğrardı. Fakat hicret emrini aldığı gün öğle vakti sıcağında adeti olmadığı bir saatte başını sararak Hazreti Ebubekir'in evine vardı. Efendimizin geldiği haber verilince Hazreti Ebubekir şaşırdı ve vallahi Resulullah bu saatte hiç gelmezdi. Bu gelişinde mutlaka bir iş var diye konuştu. Sonra Efendimiz'i içeri alıp minderinin üzerine oturttu ve anam babam sana feda olsun ya Resulallah, ne haber var diye sordu. Peygamber Efendimiz Yüce Allah bana Mekke'den çıkmaya ve Medine'ye hicret etmeye izin verdi buyurdu. Hazreti Ebubekir merakla senin refakatınla şereflenecek miyim ya Resulallah diye sordu. Peygamber Efendimiz evet deyince gönlüne surur, gözlerine sevinç gözyaşları doldu. Hazreti Ayşe bu anı şöyle anlatır. O güne kadar bir insanın sevincinden böylesine ağladığını görmemiştim. Bir sonraki bölümde görüşmek duasıyla.